Yaklaşık bin beş yüz kilometre uzaktan Türkiye'nin gizli hazinesi diye tabir ettikleri Gümüşhane'ye gelen ve çoğunluğu kadınlardan oluşan dokuz Eylül Dağcılık Kulübü üyeleri Gümüşhane'nin eşsiz güzelliklerini keşfederek unutulmaz bir deneyim yaşadı.
Türkiye'nin gizli hazinesi güzel şehir, güzel insanlar. Geçen sene ilk olarak buraya geldik. on altı kişi olarak İzmir'den. Bu sene yirmi sekiz yirmi dokuz kişi olarak geldik. Gene İzmir'den, dokuz Eylül Dağcılık Kulübü'nden. Buraları Türkiye'ye tanıtmaktan çok büyük gurur duyuyorum. Cennet neresi diye tarif et deseler buraları tarif ederim. Hem kültürel, tarihsel ve doğa harikaları olan bir kent. Merhaba.
Çiçekleri çok seviyorum. Bu kadar değişik çiçeğin bir arada olması, muhteşem renkleri beni mest etti. Keşke evimin bahçesi buralarda olsa ya evim buralarda olsa. Çok güzel. Burada yaşayanlar çok şanslı. Bu yeşillik sanki hep bahar. Bu kadar güzellik olur mu?
Eşsiz doğal güzellikleri, göz alıcı yaylaları ve gizemli tarihi kalıntılarıyla adeta bir açık hava müzesini andıran Gümüşhane, Türkiye'nin dört bir yanından gelen doğa severleri ağırlamaya devam ediyor.
dokuz Eylül Dağcılık Kulübü'nün e, kamplı etkinliği kapsamında Gümüşhane'nin Santa harabelerinde şu an dolaşmaktayız ve bu bize çok büyük haz ve mutluluk veriyor. Doğası çok güzel. Herkese buraya gelmesini tavsiye ediyorum. Çok mutluyum.
Biz Dedak dokuz Eylül Dağcılık Kulübü sporcularıyız. Hocamız Neşe Balkanlı arkadaşımızın hazırladığı çok güzel bir etkinlikle Gümüşhane'nin güzel yaylalarını, güzel sularını, güzel doğasının içerisindeki bütün güzellikleri içimize çekerek, içimize sindirerek dolaşıyoruz ve çok mutluyuz. Burası da Taşköprü, Santa Harabeleri yakınlarındayız. Çok güzel bir etkinlik oldu, çok mutluyuz. Herkesin buralara gelip bu güzellikleri görmesini ben canı gönülden istiyorum, temenni ediyorum. Ülkemiz çok güzel, doğası çok güzel, sularımız, ağaçlarımız, bitkimiz, endemiğimiz, her şeyimiz çok güzel. Ee, buralara gelenlerin çok mutlu döneceklerinden eminim. Herkese sonsuz selamlar.
Bu şiddet, bu celal sana olmaz öyküler.
Doğanın kucağında bir masalı andıran Gümüşhane, coğrafyasının yüzde altmışını oluşturan dağlarında keşfedilmemiş güzellikleri barındırıyor. Uzmanların sıradışı coğrafya diye nitelendirdiği kent, adeta bir doğa aşığının rüyasını süsleyen her detaya sahip.